Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İslam. Bugün Metin ikinin yeni bölümünde sizlerleyim. Evet, ikinci köyde Metin keseceğiz ve binek eventi var. Bakalım şansımızı deneyeceğiz, bir binek düşürebilecek miyiz? İlk metin boş. Bir B K, o da ejderha yardımı, çok güzel. İlk metin ejderha yardımı. Birinci köyde çıkarttığımızdan daha çok B K çıkartırız gibime geliyor. Çünkü burada site eldivenimiz var. Çünkü bu çarda düşürmek istedim. Ulan ölsene. Hemen metin bulayım ben.
Az ileride hemen bir metin daha. Sanırsam kurt sertifikası düşüyordu. Bir, bir dakika hemen bakayım. Zaten ölmez bu salaklara bu. Bu arada ya- yağmacıları avla eventi varmış. Becerikler düşmedim lan. Vay şerefsiz. Hemen bakıyorum. Güçlü binekler. Pazartesi ejdercik, salı moa, çarşamba rengi, perşembe kaplan, cuma kurt, cumartesi aslan, pazar domuz. Aynen domuz. Niye söyleyemediysem. Büyük ihtimal yarın çok kalabalık olur. Çünkü aslan sertifikası düşecek. Ve bugünden itibaren yazıyor. Umarım bugün vardır. Kurt sertifikası düşecekmiş bugün. Umarım düşürebilirim.
Bir tane bot buldum, hemen şunu keseyim. Zaten bunların hepsi derece. Hatta zalim olursa daha güzel olur. Herkesi kesme isteğim gelir. Acımadan keserim böyle. Şerefsiz. Hile misin lan? Değilsin değil mi? Bakın beyler ne buldum. Bir tane daha hileci. Hazır mısın? Düzde bir kayıyor lan.
Şurada var mı? Orada da var gibi. Evet, orada da var. Her taraf hileci kaynıyor. O da öldü. Diğeri kalkmış mı? Şu adam herhalde ona kase atmaya çalışıyordu. Neyse onu ellemiyor. Beyler yüz beş kesiyorum. Ve şu hile hepsini toplamış. Tebrikler diyor. Neyin tebriği kardeş? Utanmadan hile kullanıyorsun. Sonra tebrikler yazıyor. Şu yeşillik doluyu da çıkartayım. Şunu takalım. Başka metin olursa açarım. Evet, metin daha buldum hemen. Hemen keselim bunu da bak. Bak kırk dört levelsin, yaptığına bak ya. Hem kase atıyorsun hem kırk dört levelsin kardeş. Utan. Sersem. Sersem yemedi. Beni kesebileceğine inanıyorsa helal yani. Dur şöyle bir şey yapacağım. Ona işlemiyor ya. Hah şimdi işliyor. Ya kardeş sen hayırdır? Sen kimin metnine kase atıyorsun? Cidden otuz level olmak çok zor. Bak bir de ona attı B K'yı. Ben sana aldırtır mıyım şimdi ben sana onu? Alacağım diyorsun ha? Aldı lan. Vay şerefsiz. Bilmiyorum artık ne kadar şerefli. Kendinden on bir level düşük. on bir mi lan? dokuz level düşük. Metini kesiyor. Kase atarak kesiyor. Bilmiyorum daha başka ne denir. Ve bir metin daha patlamak üzere. Bakalım ne düşecek. Level atladı buradan. Beceri kitabına düştü. Başka da bir şey yok. Beyler biyolog vereceğiz. Şu özütten ha, basıldı. Tamam, yetmiş bir kaldı. Bunu da geçecek. Buz topu on sekiz kaldı. Güzel. Şu çelik, e, Recep'in. Zehir otuz ortalama. Bu da Recep'in ama Emre Yok'un da zehiri otuz ortalama. Emre Yok'unkini takacağım. Bugün seksen level olmam lazım çünkü çeliğim yok. Çeliğe para vermek istemiyorum. Mavi çeliğim var. Ve şuna idarelik otuz iki ortalama havalı çelik yay emdirdim. İdarelik. Şöyle kırk beş ortalama falan elime geçene kadar bununla takılacağım. Böyle yani.
Şu savaş alan sandıklarını açalım. İstiridye. Esrarengiz sandık. İşte bu. Güzel. iki İstiridye. üç İstiridye'ymiş. Aynen. Şimdi şunları açalım. Köpek dönüşüm küresi. Hadi bir domuz lütfen. Lütfen bak. Hop. Tüh ya. Ne kadar güzel çıkmıştı. Neyse kısmet. Beyler gümüş okey sandığı açacağız. Az önce rastgele üç tane aldım. Birinden ışınlanma yüzüğü, birinden büyülü metal çıktı. Diğeri Yanks falan. Şimdi bunları açacağım. bir Yank, iki Yank, üç Kor, dört Hakim kuşağı, beş Bilgelik iksiri. İşte bu. İşte bunu istiyordum ya. Var mı başka o pazarda? Devir miydi? Neydi o pazarın ismi? Sırf şu yüzden açtım. Şunu da yanlış kurmuş herhalde yüzeme. Bakalım bir tane daha varsa bir tane daha açacağım. Bilgelik lazım. Şurada var. Hemen şunu da alacağım. Bakalım ne çıkacak. Hop. Adamsın lan. İkinci büyülü metal. Süper oldu lan. Bakın yüzemlik falan açtım. Yüzemlik bile değildir. Bir tane bilgelik çıktı. Bunun kırk dokuz hep miydi neydi? İki tane büyülü metal çıktı. Büyülü metalleri parayla bastıracağım artık. Çünkü bana lazım değil. Lazım da olmaz. Çok güzel. Şunları satıp gümüş okey kutusu daha alabilirim. Çünkü iki bilgelik kaldı herhalde. Aynen şunu da şuraya koyayım. Çok güzel oldu. Daha da açarım umarım. Şimdi Antika Yakut'u deneyelim. Az önceki soylu kordan çıktı. Ender. Hadi bakalım. Şu Yakut geçerse zaten hiç zararım yok. Full kar olacak. Hop. Tüh, neyse. Hala kârdayız. Sıkıntı yok. Beyler savaş alanı sandığı açacağız. İsmail'le kapışlardayız. bir İstiridye, iki Nar suyu. Şu kötüleri açayım. Oo, çok güzel morpot çıktı. Bu Yang. Şu istiridyelerin hepsini açacağım. Ve üçü de kayboldu. Başka yapılacak bir şey var mı? Şu maviye de bir efsun gelmiyor. Değişim attırıp duruyorum. Yok yani gelmiyor.
Beyler yetmiş yedi level oldum. Ve şu mavi çeliğe efsun attırmam lazım. Şu çelik emanet. Benim değil. seksen olana kadar bende duracak da. Hemen seksen olmam lazım. seksende biraz beklerim, item ayarlamam lazım. Çünkü ok savunmam çok az. Sadece kostümde var on ok. D elli üç şeytan var. Şu bileziği falan takaslamam lazım. Veya satıp üzerine para katıp almam lazım bir şeyler. Ee, şimdi şu şunlar sürgünden düştü. Artı beşleri satacağım. Artı sıfırları satıcıya satacağım. Hiç uğraşamayacağım. Şunlar da düştü de bilmiyorum şu parayı der mi? Şunu vereyim ona. Mutluluk yelpazesi. Şu ejderha bıçağını da satarız. Başka bir şey, şu sembolleri vereyim. İstiridye falan düşünce zaten direkt açıyorum demir kutu falan. Çünkü hemen satılmıyor. Hem de tec lazım. Bir de şundan para alayım. Şimdi bizim hamle B K lazım. Bir tane var. Hemen onu okuyayım. Az önce emir verdi. Şunu bir okuyayım. Bu geçti. Şimdi depoda olması lazım on tane kötü ruh kovmak görevden gelen. Ve internet hala yavaş. Şu büyülü metaller duruyor. Parasıyla basabilirim. Şu K D P'yi de bilmiyorum. Zihinsele mi taksam yoksa satsam mı hiç bilmiyorum. Şu zehir Emre Yok'un artık buna takılacağım. Emre askerden gelene kadar şu itemler yapalım. Ben de yani yedi sekiz içinde Emre Yok'u da dizmem lazım. O zamana kadar da kendimi dizerim herhalde. Beceriler. Özel eşyalara mı bastım o? Beceri kitapları. Şimdi buradan bakalım hamle B K var mı? O elli K yap. Süper. Başka? Şurada var. iki. Şurada var. Şu üçünü okuyayım hemen. Yaktı. Geçerse M üç. Yine yandı. Oha, yine geçmedi ya. Hamle. Son yedi kötü ruh kovma kağıdı var. Oh, adam hamleleri kurmuş. Şunu da alayım. Bir üç tane daha okuyalım. Bu da geçmedi. Bu da geçmedi. Oha. Hele şükür M üç yaptı. Kim vuruyor? Serbestleşmiş biri. Şurada bir hamle daha var. Şunlar yok değil mi? Şu hamleyi de alalım. Gene üç tane alıp okuyayım.
Yok herhalde başka. Var mıdır? üç yüz otuz üç K var. Şu, şunu alayım. Şu sonuncuyu da alayım madem. Dördünü de okuyalım. Geçti. Başarısız. Başarısız. Geçti. on tane kötü ruh koymadan sadece üç tane geçti. Bu da iyidir. Karanlık madde iki görevi de duruyor. Onu da yapmam lazım. Ondan alırız bize. Şunları da satıcıya satalım hemen. Şu elli K veriyormuş. Bu zaten satılmıyor. Artı basıp satsam mı yoksa? Neyse ya. Gerçi artı bire hiç yakmıyor. Aynen. Artı bire de satayım. Şuna artı bire basalım. Yakma ihtimali yok diye biliyorum silahları. Çünkü sormuyor. Var mı başka? Artı dört bunu satarım. Şunu satayım. Şunu sat dört yüz altmış K. Şunu sat dört yüz altmış K. Şunu satalım. Yanlışlıkla şunu filan satmayayım da. Şu korkuya da değişme atmam lazım da. Yok, Yasun nesnesi satan yok. Holanda yirmi beş M'den aşağı satmıyor. Bizim Caner'de olacak bir tane de. O da oyunda değil. Oyuna girse ona da attırırım. Şunu sat. Var mı başka bir şey? Yok. Güzel. Yine de bayağı yanık geldi. Şunun amacı ne? Bir de şu kostümleri efsunladım. Ben efsunlamadım daha doğrusu. İsmail efsunladı. Tabii ben hiçbir şey beceremediğim gibi bunu da beceremedim. Tek seferde bu efsunu getirdi. Sürgünlük. Ve sürgünlük item ayarlamam lazım. Deri çizme falan. Şunlar hep değişmelik. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Bunları satmam lazım veya takaslamam lazım dediğim gibi. Bakalım ne olacak. İtem dizmek biraz sıkıntı olacak gibi.
Beyler bir efsanenin günlüğü görevini yaptım. seksen altı milyon X P veriyormuş. Bakalım doğru mu? İki de öyle yazıyordu. Eğer öyleyse level atlatacak.
Güzel, bayağı da doldurdu yani. İki tüp doluydu. İki statü geldi. doksan beş eksi. Beyler okucu görevini bitirdim. Şimdi ödül alacağım. Bakalım belki levelde atlarız. Sanmıyorum ama. İşte beş bin oku-, okucu. Devam. dört buçuk milyon X. üç kritik, üç delici, elli, elli K yank değil mi? elli K herhalde. Kaç oldu? doksan sekiz nokta sıfır bir. Bir görev daha bulursam level atlayacağız.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة. وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا وكبرنا كبرنا.
كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة.
Beyler gördüğünüz az önce büyülü metallere bastık. Şunu kapatayım. Şimdi on bir tane daha aldım. Hiç zararım yok. Bunlardan ne, ne çıkarsa hepsi bir karım. Bakalım ne çıkacak. Kutsama parşömeni. Tecrübe. Yank. Tecrübe. Tecrübe. Hadi ya, bir tane bir metal. Yank. Işınlanma yüzüğü. Niye internet yavaşladı acaba? Yine her zamanki totemimden yapacağım. Bakıyoruz. Oba, bir büyülü metal daha. Yüz de cepte. Şunlar sadece karım. Karım yani bunlar. Bir tane daha büyülü metal çıktı. Hemen adama yazalım. Neydi ismi? King Let's on bir adet açtım. Bir büyülü. Aa, ne güzel çıkmış. Şunu da açalım madem. Ne çıktı? Yontulmuş safir. Örümceği de açsak mı? Bir, bir dakika şu yontulmuş safire bakayım. Baya güzel oldu ya valla. Çok güzel. Ona bir tane de bilgelik çıkmış lan. Bakın şu totemi her kutu açışımda yapacağım bundan sonra. Sırf bilgelik için açıyordum bunları. Baya güzel oldu yani. İki tane bilgeliğim oldu. Şimdi şunu açalım. Ne koyalım ismini? Carmen koyacağım. Hop. Bakıyoruz. on üç gün iki skill sıfır nokta altı H P. Yani bilmiyorum. Kasarsak belki bir şeyler olabilir gibi ama güne iyi, skill'i iyi. Sadece H P'si sorun gibi biraz. Şu büyülü metali de basayım ben parasıyla. Şunlar zaten karımız. Beyler şimdi bir tane daha basacağız. Şu kaskı. Üçüncü büyülü metal. Hadi bakalım bu sefer geçsin adam zarar etmesin.
Hadi bakalım. Şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle. Parmak kemiğiyle basacağım. Hop. Ya yine geçmedi. Ne safrası. G G. Hediyeni vereceğim demiş ama yapacak bir şey yok yani. Yüzleş, kingleş. Tamam. Hop şunu çıkartalım. Şimdi yüz emlik gidip bir tane daha sandık alırız. Tam denk gelir. Vallahi bu adam bayağı şanssız gibi. Beyler altı tane daha açacağım. Ve şu an yirmi kârdayım. Ne çıkarsa hala kârdayım. Ve yine totemimi yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Hızlıca basacağım. Biraz yan çıktı gibi. Simya çıkmış. Bir dakika şöyle yapalım. Göster. Bilgi. Tecrübe. Işınlanma yüzüğü. iki tane kor. iki tane yang çıkmış. Şunları açalım. İşlenmemiş grena. İşlenmemiş yakut. Yakut. Yakut'u deneyebiliriz. Grena'ya bakalım. Grena'yı deneyemiyoruz. Başka bir şey yok herhalde. Yakut'u deneyelim. Bakalım. Gümüş okey sandığı satan yok şimdi. Olsa daha da alırım yani. Bayağı karlı gibi şu anda bizim şansımız var gibi. Arındır. Geçti. Arındır. Of bu da geçti. Hadi bir. Haydi bir antika. Ya uf. Geçeydi güzel olacaktı ya. Tam burada yanar mı abi ya? Beyler beş tane gümüş okey sandığı açacağım. Şu her zamanki totemi hemen yapayım. Bak beş tane.
Yank arttı yine. Bakıyoruz. İki tane örümcek yumurtası çıkmış. Başka ne var? Sadece örümcek yumurtası var. Neyse şunları satarım herhalde. Beyler gördüğünüz gibi char yetmiş sekiz level oldu. Level atlayış anlarını niye videoya alamadınız dersen, derseniz yine konuşamadım. Ee, çünkü ben bu hesabı tek başıma oynamıyorum. Akşamları abim oynuyor. Ve çoğunlukla abim level atlatıyor. Ben görev yaparak tıklayını falan dolduruyorum. O atlatıyordu genelde. O yüzden video alamıyor o da. Yapacak bir şey yok. Ben elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. Bir de birkaç duyurum var. Ee, öncelikle bu video bayağı bir geç atılacak. Çünkü internetim yok. Telefonun internetiyle laglı laglı oyun oynuyorum yani hiç güzel değil internetim. Umarım bugün gelir. Bu videoyu atarım. Bir de yeni bir lonca açıyoruz. Loncanın ismi Ekip Lojistik. Herkesi bekleriz. Yani şöyle sağlam adamlar falan. Bilmiyorum. Skype şart, mikrofon şart dediğim gibi. yedi yirmi dört Skype'teyiz zaten biz. Sağlam adamları bekleriz. Ee, başka bir duyuru falan şöyle düşünüyorum. Başka da bir şey yok gibi. Bu videoluk da bu kadar olsun o zaman. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.